O düdük geldi ve mücadele başladı. Keyifli seyirler dileriz. Büyük bir itiraz var ama karar penaltı burada. Sarı kart da geldi bu arada. Mete Tınmaz kartı gördü. Yerde Mehmet Fuat Gölbaşı, konuk takım yani temposuz diyebileceğimiz bir oyunun içerisinde bir penaltı kazandı. Şimdi işaret geldi. Penaltı vuruşu kullanıldı ve top ağlarda. Öne geçiyor Aliağa Futbol. Bir avantaj elde ettiler. İşte penaltıyı tekrar izleyeceğiz. Kaleci ve top farklı köşelere gitti. İkinci yarıda. Şimdi düdük geldi ve ikinci yarıya başladık. Tekrar keyifli seyirler dileriz. Bir kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Çok yine kaldık diyebiliriz. İyi bir pas. Şimdi ceza sahası içerisinde çok net bir fırsat ve top ağlarda gol. Üçüncü golü de buluyor. Malik Karaahmet'le konuk takım ve skor 3-0'a geliyor. İşte burada Malik çok net bir fırsat yakaladı. Top aksiyonda görmeyeceğiz dediğim anda karşılaşmanın hakemi maça son noktayı koydu. Maçta son düdüğü çaldı ve karşılaşma sona erdi. 3-0'lık net bir galibiyet aldı Aliağa Futbol.